Gece vardiyasına dönecekmişiz dediler, sabahından mı biter?
İkide paydos ederiz. Bire kadar zorlamaz insanı. Birden sonra uyku bastırır ki karılar sakız çiğner uyku tutmasın diye. <laughs>
Cemal abi, gece diyorum, ben sizinle çıksam mahalleye.
Yemekte diyecektim ya, ortalık yerde çekindim.
Ne bileyim, ben çekinmem öyle şeylerde.
Ben de çekinmem ya. Çoğunun kardeşi, kocası gelir kapıya gece çalışması olunca.
Cuma'nın gözü öyle şeylere seyirmez hiç. Göllerin başında otursa ya, o da yok. Ne güzelmiş vallahi. Canıma değdi ki elmas sulu sulu. Sen karınla mutlu musun?
Niye sordun?
Hiç. Ben çok merak ederim öyle şeyleri.
Az dur. Zil çalıncaya kadar top oynayayım da sonra derim sana.
Erkek adam ağladı mı çükü düşermiş. Benden söylemesi.
Şöyle bir dolanacağız Nesrin'le.
Yemeğe gecikmeyin.
Şimdi de Aygül kahvesi.
Celallenip ortalığı yıkma. Sakinle az.
Demesi kolay. Tamam mı?
Baksana yenge aslan gibi oldu maşallah.
Bu ne surat lan ha? Ağlarsan gebertirim.
Fazla dolanmaya başladım bu Aygül'ün yanında.
Laf üretme be Mustafa. Elin dört çocuklu kadınına tövbe tövbe.
Kız oynaş bulacaksan şu göğsü rozetlilerden bul.
Aman Zinet abla.
Sanat okulundan hepsi diplomalı. Evli barklısıyla ne yapacaksın ki?
Ne o, küstünüz mü kız?
Yo, ne var ki küselim? Vallahi şunlara imreniyorum Hayriye abla.